Teşekkür ederim.
İyi misin?
Merak etme, iyiyim ben.
Alışkınım diyorsun ya.
Ali'cim lütfen.
Bir doktora görünmek ister misin? Götüreyim mi?
İyiyim ben oğlum.
Ne düşünüyorsun? Onu mu?
Rana abla.
Sevilay, Haluk'u hastaneye yatırdık. Haber vereyim dedim.
Ne? Ne zaman?
Bu sabah. Biliyorum daha önce yatırmalıydık. Her neyse sen nasılsın?
Ben iyiyim, merak etme Rana abla da. Haluk kötü olmuştur şimdi.
Şu sıralar sadece kendini düşünsen iyi edersin.
Beni merak etmeyin Rana abla. Arayıp haber verdiğin için teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Babanı hastaneye yatırmışlar.
Onu anladım da seni anlamakta güçlük çekiyorum.
Ali üstüme gelme ne olur.
O adam seni sevmiyor anne. Senden nefret ediyor.
Ali, lütfen.
Ne halin varsa gör. İnşallah o ruh hastası da tıkıldığı yerde sonsuza kadar kalır.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanına.